Ne anne?
Ne değil efendim.
Efendim.
Merhaba, kanalımıza abone olup bizi destekler misiniz?
Annem bana meyve dede meyve ne?
Bera, sen ne yaptın bize?
Meyvesi yaptı.
Ay ne güzel masa hazırlamışsın öyle.
Evet.
Çok beğendim.
Yamuk bebeklere bozma dedi yok.
Teşekkür ederim. Bebekleri bozmuyor ablası.
Sen öyle otur.
Hadi bakalım. Tamam abla orada otursun.
Ya.
Bera.
Bebeklere bozmuyor.
Bozmuyor evet. Bera.
Acaba sesini kırayım.
Hadi bana çay mı yaptın sen?
Ha yani meyvesi yaptım.
Meyve suyu yaptın.
Biraz meyvesi koyayım.
Başka ne yaptın?
Biraz meyvesi koyayım.
Meyve suyu koydun.
Biraz bana da
Ay teşekkür ederim. Çok güzel olmuş.
ablaya da meyvesi.
Ablaya da. Ver ablayı uzatayım ben, olur mu?
Hayır anne. Ablaya da meyvesi biraz. Koydum anne.
Koydun mu?
Koydum. Anne. Biraz da koydum anne.
Efendim kızım. Tamam anneciğim. Bera.
Oradan kısmıyor ki abla.
Bütün malzemelerini getirmişsin.
Bir saniye.
Oo, yemek de mi yapacaksın? Kepçe, mepçe hepsini getirmişsin aşkım.
Evet. Biraz
Bebeklerin de burada mı?
bebeklerim burada.
Onlara yemek mi yedireceksin şimdi sen?
Şimdi yemek yedireceğim.
Evet sen onlara yemek yedir bence. Acıkmıştır onlar.
Ama sen yemek yedirsin onlara.
Tamam ben de yiyeceğim. Sen de yedir, tamam mı?
Tamam. Hadi sen de yemek.
Tamam.
Bu
Kaşığımı alabilir miyim?
ayıp yesin.
Teşekkür ederim.
O sana yemek.
Hangisi benim tabağım?
Bu senin.
Tamam, onu da alayım.
O benim.
Benimki nerede?
Burada.
Tamam, o zaman onu alabilir miyim buraya? Yetişeyim yemeğime.
Tamam burada.
Ay teşekkür ederim. Nam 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 nam.
Bebeği de yedi.
Bebeğe de yedirelim evet. Al bebek sen de ye.
Ben de yiyeyim.
Tamam.
Ben de bu takta kesmem.
Ay, bebeğine havuç yedirsen çok sağlıklı havuç.
Burada.
Havuç mu haşladın sen bebeğine? Ay çok güzel yiyor bebek. Çok beğenmiş.
Sen de ye.
Çok güzelmiş. Teşekkür ederim.
Burada kalsın.
Hı hı.
Aa, biraz da sana.
Biraz da salata mı yiyelim?
Evet. Bebek de sen de ye.
Bebek sen de ye. Kendi bebeklerine yedirmedin sen ama. Evet onlara da yedirelim.
Bu da yesin.
Evet. Hepsi yesin değil mi?
Sen de ye.
Ben de yiyeyim. Of.
Bu da yesin.
Bu bebek de yesin.
Yedi.
Mis gibi. Oh ne güzel olmuş. Çok güzel yapmışsın. Bana da tarifini verir misin?
Ne?
Bana da tarifini verir misin yemeklerin? Çok güzel olmuş hepsi.
Ama tamam.
Tamam.
Biraz da sana meyve suyu.
Meyve suyu ver. Evet. Biraz meyve suyu içelim böyle rahat rahat. Oh.
Bu da ise.
Oh.
Sen de iç.
Oh. Serin serin meyve suyu içtik.
Biraz da koyayım.
Ne meyve suyu Bera o?
Meyve su bu.
Portakallı mı?
Korku kaldı.
Hmm. Elmalı meyve suyumuz var mı?
Bu.
Ben elmalı istiyorum o zaman.
Bu. Korku kaldı.
Portakallı. Diğeri de elmalı mı?
Elma nerede ki?
Nereye gidiyorsun?
Elma mı?
Elma almaya mı? Balık da koydun. Başka hangi oyuncaklar koydun aşkım? Biraz fazla mı dağıtmışız ortalığı Bera?
Evet.
Çok dağıtmışız değil mi?
Biraz. Bu da elma.
Elma mı?
Evet.
Tamam. Senin tabak bak bakayım.
Tabağı mı vardı bunun?
Senin elman da vardı. O nerede? Üzümlerin vardı. Kayıp mı oldu onlar?
Burada.
Orada mı? Aa, getir üzümlerini de getir.
Bu.
Elma olsun o.
Ha yani.
Ne olsun o? Karar veremedik sanırım. <laughs> Acaba ne olsun?
Acaba ne? Acaba peynir olsun.
Peynir mi olsun?
Evet.
Tamam.
Acaba aşağıdaki yapma.
Hı-hı.
Elma nerede?
Üzümü getirmedim Beracığım.
Üzüm. İnanmıyorum.
Evet, üzümü de getir.
Anne tabağa koyayım.
Tamam. Muzumuz da vardı bizim. Muzumuz nerede? Ay, üzümümüz de kalsın orada. Çok çeşidimiz oldu bizim ya.
O da annem.
Bir sürü şeyimiz oldu. Aferin Bera'ya. Ne güzel sofra hazırladın sen öyle.
Vallahi da meyve.
Bayıldım vallahi sofra düzenine.
Mama meyve su burada.
Evet.
Sana benim su nerede?
Oradaydı.
Burada sana.
Evet. Ne kadar güzel hazırlıyorsun sen öyle Bera. Kimden öğrendin sen bunları?
İftardan öğrendim.
Çok güzel yaptın.
Anne, dur biraz.
Ay döküldü. Of. Aferin sana.
Tamam anne.
Şimdi bebeklerimize yedirebiliriz bence. Değil mi? Hazır mıyız?
Hazırız.
Tamam, şimdi bebeklerimize yedirelim.
Hadi biraz da yapalım anneciğim.
Hadi birazcık da yemek yiyelim ya. O kadar şey hazırlamışsın. Hiç yemek yemiyoruz biz.
Anne biraz da su.
Sen ne yemek istersin Bera? Ne yemek istersin sen?
Anne, biraz hamburger yesene bundan.
Efendim? Hamburger mi yiyeceksin sen?
Evet, sen buna hamburger ye.
Sen hamburger ye, ben üzüm yemek istiyorum.
Tamam, üzüm yok sana. Üzüm burada.
Evet.
Tamam, sen buna yesene.
Tamam, ben ondan yerim. Sen de hamburger. Bebeklere ne yedirelim?
Biraz da kaşık yesene.
Kaşık alalım.
O benim kaşığım.
Tamam. Bebeklere ne yedirelim Bera?
Senin kaşığın
Hı?
kaşığın
Beracığım.
kaşığın.
Oh. Ne güzel yediriyorsun bebeklerine Bera. Oh. Mis gibi.
Aa, Pepe senin.
Mis gibi çorba mı yaptın bebeklerine?
Mama.
Oo.
Aa, bu senin.
Ay pardon, tabaklarımız mı karıştı?
Evet, o benim.
Hı? Evet, o senin. Bu benim. Oh. Afiyet olsun.
Aa, yüzünü geldi.
Sil peçeteyle sil hemen. Sil sil sil. Sildin mi?
Sildim.
Afiyet olsun Beracığım. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Her şey çok güzeldi Bera Hanım. Çok teşekkür ederiz.
Anne hadi biraz da yedirdim anne.
Tamam, yedik.
Biraz.
Biraz da bence bebeklerimizi parka çıkaralım. Ne dersin?
Evet.
Evet.
Anne biraz da kapalı yedim.
Tamam.
Biraz da parka gidelim. Hadi.
Biraz da parka gidelim. Hadi.
Aa, bu bebeklerin.
Evet.
Ne?
Bebeklerim mi onlar?
Evet. Hayır burada.
Bu benim butam.
Evet.
Hadi bu keselim.
Tamam. Hamburger mi keseceksin?
Al sana.
Ters tutuyorsun. Bıçağını düzgün tut bence. Diğer türlü tutuyorsun Beracığım. Bak böyle gösterebilir miyim ben? Ben gösterebilir miyim?
Böyle.
Hayır, diğer türlü anneciğim.
Böyle.
Hayır, bak şöyle.
Yani.
Böyle. Hı. Şimdi kesebilirsin. Tamam.
Tamam. Ablam ne seviyor ki?
Ablam
Hı hı.
ders yapıyor telefonda.
Ablam ne yapıyor ki?
Ders yapıyor.
Ablam ne kokuyor? Ne kokuyor? Anne olsun ne var?
Işık var anneciğim.
Anne ışığım. Hadi anne yemek yiyelim.
Çok şiştim Beray. Çok şiştim ya. Çok yemek yedim ben ya.
Anne hadi biraz da yiyelim.
Biraz da bebeklere yedirin. Ben çok şiştim.
Tamam sana yedireyim.
Tamam, ben bebeği tutayım, sen yedir, tamam mı?
Tamam.
Tamam, benim kucağımdaki bebeği tutayım ben, sen yedir. Bebeği yedir, bana değil. Oh.
Karnı şişti mi?
Şişti tabii karnı.
Dur sana da yedireyim.
Çok şişti. Tamam. Bence bugünlük yeter.
Anne hadi biraz da bebek.
Tamam mı? Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hadi biraz.